Merhaba şekerlerim, videoma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir şey açıklayacağım ve göstereceğim. Size belki de çekmek istediğim, yani çekerken en çok kararsız kaldığım videom olabilir. Size birkaç kişiyi göstereceğim. Öncelikle bu da Benek. Benek. Havla bakalım. Hav hav hav. Aferin benim oğluma. Bu arada Benek de erkek. Ama sadece göstereceğim şey Benek'le kalmıyor. Başkalarıyla da kalıyor. Bu arada arkadan kuş sesi geliyorsa evimdeki kuş. Neyse, o zaman o iki yeni kişi göstermeden önce birkaç daha ayrıntıya girelim. Çoğu kişinin tahmin ettiği ve beklediği an. Bu odayı göstersem belki çoğunuz anlayacaksınız. Ya da bu odayı. Bilmem anladınız mı? Anlamışsınızdır çünkü benim ailem çok zekidir. O zaman ta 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 tam o iki kişi geliyor. Çocuklarım. Hav hav. Canlarım benim. İsimlerini başka bir videoda söyleyeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Ve ikisi de bu arada 1,5 yaşındalar. İkizler. Bazı bilgileri de vereyim. Çünkü sonraki videolarımda da onlar olacak her zamanki gibi. Bu bizim annemiz. Evet, bu bizim annemiz. <laughs> Evet. Hoşça kalın şekerlerim. Abone olup like atmayı da unutmayın.